Hava da iyice bozdu ha. Yağacak kesin.
Hiçbir şey görünmüyor. Benzinli falan da yok burada Miran.
Dur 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 dur, biri geliyor.
Ah Miran ben bittim. Tutmuyor ayaklarım artık.
Hadi biraz daha dayan Reyyan.
Ya vallahi çok yoruldum.
Sırtımı alayım.
Deli misin?
Vallahi öyle derler. Gözüm kesiyor.
Taşıyamazsın ki hem.
Kaç kilosunuz Reyyan Hanım?
Taşıyamayacağınız kadar ağırım Miran Bey.
Hadi ver elini. Uf. Buz kesmiş ellerin. Ya ben gerildim öyle arabada biraz. Bağırdım sana. Öyleyim ben. Birden parlıyorum. Sonra geçiyor. Sana bağırmadım aslında. Yani bağırdım da öyle bağırmadım. Tamam üzülme. Buradayım ben. Yok bir şey, varız şimdi bir yere.
Üzülmüyorum da korkmuyorum da.
Peki ne bu gözündeki birkenler?
Çok sevmekten. Sana baktım gözüm doldu öyle. Hem senin yanında hiçbir şeyden korkmam ki ben. Kimse zarar veremez bana.
Soğuk oldu, hadi yürüyelim.
Giremeyeceğiz o zaman.
Açılacak şimdi.
Nasıl?
Mecbur Miran tarzı davranacağız.
Miran tarzı mı?
Evet, buyurun.
Bu mu Miran tarzı? Milletin kapısını kırdın Miran.
Soğuktan ölmeyelim diye yaptım. Ayrıca işe yaradı mı? Yaradı. Buyurun.
Çok karanlık.
Dur, halledeceğim şimdi. Şurada bir gaz lambası var. İnşallah içinde gaz vardır.
Ver tutayım.
Evet. Üşüdün sen. Al.
Sen de üşüdün.
Bana bir şey olmaz. Şu kapıyı da kapatalım. Yakacağız gibi he? Çıkar Gelinliğini Reyyan. Üzerimize çiğ yağdı ya. Şimdi gelinlikle ısınamazsın ondan dedim. Bak şurada çarşaf var. İstersen onun arkasında çıkar.
O Şadoğlu Hazar ananın namusunu almaya kalktığında bu yüzük parmağında takılıydı.
Diyorlar ki o ırz düşmanı katilin kızına gönlün kaymış.
Hem senin yanında hiçbir şeyden korkmam ki ben. Kimse zarar veremez bana.
Sen şöyle otur da ben bir çay falan bakayım, bir içimiz ısınır.
Teşekkür ederim. Zahmet oldu sana. Ben koyardım ama...
Ama ısınamadım mı daha?
Kolye ne?
Hiç. Ne oldu? Neden bakıyorsun öyle?
Hiç. Yani ne bileyim, pek tanımıyorum ya seni. Anlatsana biraz.
Anlatayım. Biliyorsun işte. İşimi, gücümü, ailemi.
Yok öyle değil. Ne bileyim. En sevdiğin yemek ne mesela?
Ben yemek seçmem.
En sevdiğin renk?
Siyah.
Şarkı?
Ben şarkı dinlemem.
Tamam. O zaman çocukken nasıldın?
Ne bileyim. Herkes gibi. Aslında değil. Ben böyle daha öfkeliydim. Küstüm herkese. Yani pek mutlu değildim.
Neden?
Bilmem. Babasızlıktan herhalde. İçimde hep yaraydı. Çayı tazeleyeyim mi?
Yok.
Ben de çocukken bizim buralarda...
Bu elimi koyduğum yer nedir bilir misin?
Bilmem.
Ruhlar yaratıldığında evrendeki tüm sırlar insana ayanmış. Kalu belada gizli saklı yokmuş. Sırası gelip ruh dünyaya gönderilirken bir melek işte böyle parmağını koyarmış. Ve sus dermiş. Burada sana ayan olanı dünyada unutacaksın. Burada olan burada kalacak yani. Ondan sonra parmağını çekermiş. Ve bize bu his kalırmış. Susmamızı hatırlatan. Burada olan burada kalacak.
Bir ay doğar ilk akşamdan, geceden neydem neydem geceden. Şafkı vurur pencereden, bacadan dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Uykusuz mu kaldın dünkü geceden? Neydem neydem geceden. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben. Aşağıdan gelir eli boş değil, neydem neydem boş değil. Söylerim söylerim göynü hoş değil, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Bir güzeli bir çirkine vermişler, neydem neydem vermişler. Baş yastık kendisine eş değil, dağlar haramı, Açma yaramı, perişanım ben. Madem soysuz göynün bende yoktu, neydem neydem yoktu. Niye doğru yoldan şaşırttın beni, dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben. Uyan uyan, uyan uyan yar sineye sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben.
Günaydın. Miran? Daha çok erken, sen niye kalktın? Ya korkutmasana insanı.
Sen benim daha kim olduğumu bile bilmiyorsun.
O ne demek? Miran Aksoy'sun. Kocamsın benim.
Ben senin hiçbir şeyin değilim.
Nasıl değilsin? Kocamsın benim. Evlendik ya dün. Miran'sın, Miran'ımsın.
Sen hiç masal bilir misin Reyyan?
Ne masalı Miran, ne diyorsun?
Masal diyorum. Bu masal burada sona erdi. Seninle hikayemiz burada bitti Reyyan Şadoğlu.
Ne demek bitti hikayemiz?
Yaşadığın her şey koca bir yalandı demek.
Yalan, yalan değildi. Değildi yalan. Ben ne yaptım ki sana? Peki neden yaşattın bu yalanı bana sen? He?
Git Şadoğlu'na sor, o sana anlatır.
Sakın ha kalbin titremesin aslan. Adalet bu.
Gidemezsin. Beni bırakıp gidemezsin. Evlendik biz seninle. Karın oldum ben senin. Dün gece oradaki adam yalan mıydı? Ha? Bana dokunan, beni seven adam yalan mıydı Miran? Yalan. Söyle! Söyle! Söyle!
Sana dün gece söyledim. Orada olan orada kalacak. Sakın peşimden gelme. Sen o kulübede kaldın. Anladın mı?
Allah şahidim olsun ki bana ettiği kötülüğü ömrüm boyu unutmayacağım.
Sakın arkanı dönme. Sakın.
Sana da unutturmayacağım.
Sakın arkanı dönme. Bitti artık. Aldım intikamımı. Bitti.
Sana da unutturmayacağım. Miran.
Ne kadar uzağa gidersen git, hep bulacağım seni. Ne zaman düşecek olsan tutacağım seni. İşte böyle. Sımsıkı. Ve asla düşmene izin vermeyeceğim.
Ya tutamazsan? Ya düşersen?
Sakın.
Miran. Miran.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.